Biz hər bir ekspertlərlə ə, söhbət eləyəcəyik. Türkiyədən olan tanınmış hərçilər, hərbi ekspertlər. Biz istəyirdim ki, onları ə, salamlayaq. Ə, Esad Arslan və Murad Koç hal-hazırda bizimlə bağlantıdadır. Hər vaxtınız xeyir olsun. Salamlayırıq sizi 94 kanalından, Bakıdan. Çağırğlar, salamlar hepinizə. İşlərdəki Əhsad bəy və Murad bəy hər ikinizə ilk olaraq belə bir sualımız vardı. Azərbaycanın hüquq mühafizə orqanları xüsusən beynəlxalq təşkilatlara ə e, müraciətlər ünvanlayınlar. Ermənistan silahlı qüvvələrinin dinc sakinləri, xüsusən də Gəncə terrorunu şahidi olduq biz onu eşitdik. Bununla bağlı Ermənistan silahlı qüvvələri onun başında dayanan hərbi-siyasi qüvvələrin hətta Haqa məhkəməsinə təhlil verilməsi ilə bağlı müraciətlər var. Bilmək istərdim Bu, eee, peynəxax bu, peynəxal təşraflarına müraciət hansı formada ola bilər və bununla bağlı qarşı tərəf nəyə itirə bilər? Dəyərli hərbi ekspert olaraq sizin fikirlərinizi öyrənək. Əhsad e, bəy, buyurun sizdən eşləyik. Evet. Bir kərə, eee, çox çox təşəkkür edirəm. Təbii ki, çox dəyərli bir qardaşımla birgə katılıyorum. Yəni gerçəkdən, eee, hərbi, eee, ekspert olduğumu da ifadə etmək istəyirəm. İndi bir kərə şunu ifadə etməmişəm lazım. Milletiyle bütünleşmiş bir ordunun önünde hiç kimse duramaz. Görüyorsunuz adeta biz biliyorsunuz savaşa göndeririz gönderirken hatta askere uğurlarken ellerine başlarına bile kına, kına şey yaparız. Bir millet bir bütün olmuş hepsi kınalı kuzu. Bu önemli bir şey. İkincisi bugün Azerbaycan'ın bağımsızlık günü 29. bağımsızlık günü. Bu yıl Gence'de ilan edilen Demokratik Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti'nin 100. yılını Bugün çok önemli bir gün. Dün büyük bir gurur tablosu yaşadık. Çırpınırdı Karadeniz diyen ve üzerinde bizim Cumhurbaşkanımız. 21 gündür bugün 22 gündür devam eden çırpınırdı Hazar diyen efendim bir Ali kumandan ama karşımızda gerçek anlamında ifade ediyorum. Düşünebiliyor musunuz? Bugün bugüne kadar yapmış olduğumuz hesaplamalara göre 15 bin tane top mermisi atılmış. 15 bin top mermisi. Yüzlerce atılmış. Bugün biraz evvel söylediniz Türkiye Müdafaa Nazırlığı'nın bu Ermenistan'daki ki hesap verecek sorunuzun bir tanesi buydu. Paşinyan yönetimi hesap verecek adeta Balkanların geçen milenyumun sonunda bıraktığımız Slobodan Milošević'idir. Bakın çok açık söylüyorum. Slobodan Milošević'ti. Fırtınanın şiddeti ne kadar güçlü olursa olsun ne olursa olsun martı denizden vazgeçer mi? Geçmez. Kartal havada uçmaktan vazgeçer mi? Vazgeçmez. Bozkurt puslu havadan vazgeçer mi? Vazgeçmez. Vazgeçmeyeceğiz. Gördük ter terdi. Üzerine yıkılmış, evi terk etmeyen, sığınakta değil o evin içinde yaşayan binlerce Azerbaycan hiçbir şekilde aynen Yüce Atatürk'ün ifade ettiği gibi neyinle gelirsen gel biz buradayız diyen bir halk var. Bakın bunu ifade etmek istiyorum. Bu halkın önünde hiç kimse duramaz. Bu yüz milyonluk halkın önünde duramaz. Şimdi önemli e, sorulardan bir tanesi şu. Önemli sorulardan bir tanesi bu. Eğer va daha vaktiniz varsa söyleyeyim. Peki ya bu, bu bunlar şimdiye kadar efendim Toşka ağları kullandılar. Başka ne kullandılar efendim işte gratları kullandılar. Bunlar paşinyan yönetimin yani bir ara Müdafaa nazırlığının içerisinde bizim e, Türkçe ismiyle ifade edeyim efendim genel kurmay komuta kontrol harekat merkezi Erivan'a gidelim. Bak şimdi Erivan'a gidelim. Erivan'da üç tane idare var. Bir tarafta Paşinyan yönetimi. Faşist. Paşinyan yönetimi. Hesap verecek. Bütün dünyayı anlatmalıyız. Bebekleri öldüren pek işte PKK Apo neyse Paşinyan budur. Bunun hesabını verecek. İkincisi askerler. Bakın ben Ermenistan askerlerinin Askeri kadronun paşın yana dur demekle meşgul olduğunu düşünüyorum. Halklar arasında bir problem yok. Biz bilim insanları olarak biz bu uzmanlar olarak halklar arasındaki engelleri kaldırmak mecburiyetindeyiz. İpleri kopartmamak mecburiyetindeyiz. Çünkü bakın çok önemli bir şey vardır, laf vardır Türkçede. İp koparsa düğüm atarsınız. Ama her seferinde o düğüm elinize gelir, elinizi acıtır. Mesele ipleri kopartmamaktır. Ali kumandan işte bunu yapıyor. Hakikaten hiç bizim sivil hedeflere, Türk ordusu da böyle değil. Azerbaycan'la beraber birlikte 30 yıldır eğitim yaptığımız ordu da böyledir. Ama tekrar söylüyorum, ipleri kopartmamak lazım. Bu skat beyleri öteki tarafta bu genel düşün müdafaa nazırlığının yönetildiği yere yapın. Üçüncü tarafta Ruslar var. Ruslar kesinlikle Putin'in bu silahları efendim Skat B'leri kullanmasına Skat B'leri bu NATO tabiridir. Sizin tabirle söyleyeyim. R-17'leri kullanmasına izin vermez. Kesinlikle vermez. Hele Putin hiç vermez. Peki bu silahlar nereden geldi? Efendim bu sıkat ya da R-17 B'leri ifade ediyorum. Bunların efendim 1976'da ilk defa... Esat Bey bizim Savaşı size sual, sualımız... E, şunu söyleyerek hemen arkadaşıma sözü vereceğim. Hı hı. Bunlar benim yapmış olduğum araştırmada Pyongyang yönetimi. Kuzey Kore'den geldi ve bu Paşinyan 2 milyar dolarlık bir senin her şeyin var. Nereden satın alacaksın? Ruslar vermediğini ısrarla ortaya koymaya çalışıyorum. Buyurun efendim, təşəkkür edirəm. Əsad bəy sizə sualımız olacaq. Murat bəy, bu gün buyur çınarı sualı olmalıdır. Bəli, Murat bəyində eyni məsellərə münasibətini öyrənmək maraqlı olardı. Təbii ki, öz tərəf müqabilinin də şərhlərinə bir münasibətini dəyərləndirməsini eşitmək istərdik. Evet, eee, öncəliklə Azərbaycanın bağımsızlık gününü kutluyorum. Günümüzü kutluyorum. nice 29 yılları diyorum efendim. Tabi bu anlamlı günde Fuzuli kentinin ele geçirilmiş olması bizim için çok önemli bir mühürdür. Geleceğe çok daha umutla bakacağımız günlerin işaretçisidir. Onun için ki çok anlamlı biliyordum. Hem kuzeyden hem güney istikametinden harekatın başarıyla devamı ve aynı zamanda elde edilen başarıların bundan sonraki süreçte çok daha anlamlı işler yapacağımıza işaret ettiğinin altını çizmek isterim. Tabii bu arada sivil e, saldırılarda hayatını kaybeden vatandaşlarımızın da e, aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyor. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara şifa diliyorum. Bu anlamlı günde e, onlar bulundukları yeri muhafaza etmek suretiyle aynı zamanda halkın bu konuda ne kadar e, destekçi ordusunun yanında olduğunu da bir kez daha ifade etmiş oldular. Şimdi tabii geldiğimiz noktada şöyle bir olayla karşı karşıyayız. Bugün yaşanan savaş suçu ile ilgili olarak geçenlerde e, Sayın Aliyev'in de ortaya koymuş olduğu bir tarz ve bir yaklaşım çok önemli. Ermenistan ordusunun envanteri çok net bir şekilde ortadayken bu savaş suçuna esas teşkil eden silahların nereden geldiği, parası e, olup alabilecek konumda da olmadığına göre bu silahlar başka bir yerden geldi bu silahların kaynağının yani savaş suçuna esas teşkil eden silahların kaynağının bir şekilde tespit edilerek bu kaynağı açıkça dünya kamuoyuna uluslararası hukuk nezdinde sunulmasının gerektiği bir anın içerisinde bulunuyoruz. Yani bu suçun şerikleri eskilerin deyimiyle şerikleri bu suçun iştirakçilerinin çok net bir şekilde tanımlanmış olması gerektiğini söylüyoruz. Bundan da öte söz konusu bu uluslararası hukuk nezdinde şeriklerin ortaya çıkmış olması, savaş suçlularının çok net tanımlanması ve buna destek olanların belirlenmesiyle birlikte önümüzdeki süreç içerisinde Minsk gibi bir masanın aslında neden işlemeyeceğini de dünyaya anlatabileceğimiz bir sürecin başlangıcındayız. Bu saatten sonra tarafsızlığını yitirmiş, baxım istəyərdi ki, dünyaya bunu necə çatdırılacaq və Balkanlardakı biz e, bu hadisələri də müşahidə etdik. Bu gün Paşinyan onun hakimiyyəti e, sivillərə qarşı, Azərbaycanın mülki əhalisinə qarşı e, terrorddan istifadə edir və e, istifadəsi qadğan olmuş silahlardan istifadə edir. Bu gün biz evet. beynəlxalq hüquqa diqqət yetirsək, bunlar hamısı Artıq 10 illər bundan öncə qadağan olub, amma bu gün Ermənistan silahlı qüvələrində bu silahlardan istifadə olunur. Baxın, bunun beynəlxalq hüquq, beynəlxalq hərbi məhkəmə oluna bağlı nə deyir və paşinyan onun əl altıları, onun hakimiyyəti hansı cəzaları çəkməlidirlər? Şöyle ki biliyorsunuz Cenevre ve Varşova konvansiyonu çerçevesinde biz aslında bir savaş suçlusuyla karşı karşıyayız. Ama aynı zamanda bir terör devleti yapılandırması içerisinde almış olduğu destekle aynı zamanda biraz önce hocamın söylediği gibi tıpkı bizdeki Abdullah Öcalan gibi biz şahısla aslında karşı karşıyayız. Bir devlet başkanıyla karşı karşıya değiliz. Karşımızdaki terör suçu işlediği müddetçe biz devletle de karşı karşıya değiliz. Yani karşımızda sürekli özellikle bu bulunduğu noktayı başka ülkelerin emelleriyle beraber farklı noktalarda vekalet savaşı ve diğer araçlar kullanmak suretiyle gündeme getiren ve bunu kullanan bir efendi e, şeyle aktörle karşı karşıyayız. Şimdi bu aktörü e, net bir şekilde tanımlayabilmek için suçun niteliğini de kimlerle nerede ar arayüz olarak ortaya konulduğunu da çok net bir şekilde tanımlamamız lazım. Dün biz e, Türk televizyonlarından Haber Global'de Aygün Attar hocamla beraberdik. Aslında ortada çok net bir durum ortaya çıktı. Dedik ki hem Aygün Hocam ki önümüzdeki günlerde de bir akademik çalışmanın olacağını söyledi. Bizleri de nazik bir şekilde davet etti. Çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki süreç içerisinde özellikle akademisyenlerin içinde bulunan bu konuyu yakından takip eden akademisyenlerin ya da doğrudan ya da dolaylı bu konuyla iltisaklı olan bir şekilde ilgi kesfetmiş tüm arkadaşlarımızın da aslında bir bütünlük oluşturarak bunu ta Cenevre'ye kadar özellikle Birleşmiş Milletler'in nezdindeki yürütülen tüm faaliyetlere kadar aynı zamanda ortak toplantılara ve bölgesel toplantılara da ortaya koymak suretiyle bu savaş suçunun net tanımlanması lazım. Fakat buradaki önemli konu şu. Bu hadise Hocalı'dan itibaren alınıp bugüne kadara getirilecek. Hocalı'dan itibaren tanımlanacak bugüne kadar getirilecek. Bakın Hocalı'da acaba kaç numaralı Rus birlikleri görev almıştı ya da neler olmuştu bir de bunu ortaya koyacağız. Ta o günden bugüne kadar olan bir bütüncül, bir töv, bir yaklaşım içerisinde konunun ele alınması lazım gelir. Bugün sadece işte Gence şehrinin, Mingi ya da başka yerlerin vurulması değil. Ta başlangıçtan sona kadar olan o genel düzlem içerisinde kimin bu suçlara nasıl dahil olduğu net bir tanımlanacak. Bakın göreceksiniz süreç içerisinde Fransa ile ilgili çok çok ilgili tespitlere ulaşacağız. Hocam bunu çok iyi bilir. Bu konuyla ilgili olarak ulaştığımız noktalarda göreceksiniz çok farklı sonuçlara ulaşılacak. Ve belki Bosna'da, belki efendim Kosova'da o icra edilen faaliyetlerin içerisinde bulunanları da deşifre etme fırsatı bulunacak. Yani Karabağ hadisesi, uluslararası düzlemde bazı delillerin, barışın ve aynı zamanda ortaya konulacak yeni denge ve belki sulh düzleminin yeniden tamamlan, tanımlanmasına da el sahipliği edecek. Onun için ki bizim kutlu duruşumuz sadece milli değil, aynı zamanda beynel halk esaslara da çok uygun bir sürecin de başlangıcına işaret ediyor efendim. Esat Bey'e bir sualım olacak. Esat Bey e, artık her bu uğurlarımıza, her... hər kəs görür və düşmənin həm canlı qüvvəsi, həm də texnikası məhv edilir və son açıqlanan rəqəmlərə görə 2 milyard dollar civarında Ermənistanın təkcə zərəri var, hərbi baxımdan itkisi var və bütün bunların fonunda deyə bilərikmi ki, düşmənin texniki təchizat baxımından çətinliyi başlayacaq və nə qədər tap gətirə bilər belə olan halda. E, çox e, gözəl bir sual sordunuz. Həqiqətən sizə ayni qaratıyım. Təbii ki Ee, bir kere şöyle bakmak lazım. Ee, bir kere burada ben e, Yahudi terimleriyle konuşmak istemiyorum. Diaspora diye ifade ediliyor. Bunlar tamamen Yahudilere aittir. Diaspora yerine efendim dışarıda olan, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin olan tuzu kuru Ermenilerin sayesinde bu devlet yapay olarak suni bir devlettir. Bugüne kadar durmuştur. Bakın çok açık bir şekilde halkla konuştuğunuz zaman ki bizde de büyük bir kısım var Batı Ermenileri bizde kesinlikle tasvip etmiyorlar. Yani halkla karşı karşıya gelin onun için ifade etmek istiyorum. Bizim halkları hedef alarak bir şey dememek demek lazım değil. Çünkü biraz evvel eee saygıdeğer meslektaşım şunu söyledi. Dedi ki bakın e, bu suçların en önemli özelliği ifade edeyim bu bir e, önemli bir geriye doğru e, götürülemez. İkincisi çok önemlidir. Kişiseldir. Şahsidir. Yani kimdir şahsi? Baş açıkta ama biraz evvel de söylediğimiz gibi geçmişten bugüne kadar yani Robert Koçaryanlardan alacaksınız o eski Karabağ ki bizim Ermeni e, Van'daki 1915 olaylarında bir kitap yazdık İngilizce bu bakımdan e ee, bu çok önemli bir şekilde ifade ediyorum. Biz baya kendimizi dünyaya anlatacak duruma geldik. Ama bakın hiç kimseler ses çıkmıyor. Yani düşünün Taksim bizim olayları, kültürel ve gezi olayları dediğimiz olaylarda Batı bir orduyla geldi. Orduyla geldi, orduyla geldi. Gerçekten bir savaş muhabirliği, yani bizim harbi muhabir dediğimiz arkadaşlarımız Türkiye'den başka kimse yok. Kimse yok. Bir şanlı direniş var. Yani evet iki devlet bir milletiz. Allah'a şükür yükselen şanlı bayrağı indirmeye kimsenin gücü yetmeyeceğini ifade etmeliyiz. Burada bilim insanlarına çok önemli bir şey geçiyor. Bu 2 milyar dolar doları efendim şu anda açılan işte çok magazin olarak Kim Kardashian gibi böyle Amerika'daki kişiler büyük hesaplar topluyorlar. Bakın çocuklar ölüyor. Erivan'da efendim asker uğurlamaları gibi konvoylar yapılıyor. Yani Bakü'de görmeye alıştığımız o düğün kervanları gibi yapılıyor. Bunlar aslında halkı temsil etmiyorlar. Yani şunu ifade etmeye çalışıyorum. Hiç kimsenin bizler uluçların dallarıyız. Atalarımızın, dedelerimizin yolundan, töresinden Allah bizi ayırmasın. Bunun için son kelime söylüyorum. Çok yaşasın şanlı ter ter direnişi. Şanlı biz biz, biz böyle isim veririz. Şanlı Gence, Gazi Gence direnişi halklarla beraber. Onları alkışlıyorum. Çok yaşa Azerbaycan. Sen çok yaşa Azerbaycan. Çox sağ olun, hər ikinizə minnətdarlığımızı bildirir, dəyərli fikirlərinizə görə təşəkkür edirik.